Merhaba arkadaşlar. Bugün tohumlarımızı toprağa alacağız. Çeşitli tohumlarımız var. Maydanoz tohumumuz, gece sefası çiçeğimizin tohumu, lahana tohumu. Şimdi lahana tohumuyla maydanoz tohumunu birlikte ekeceğim. Şurada yine bir çiçek türü var. Çiçekleri şuradaki iki tane saksı var. Şuradaki büyük saksıyı alacağım. Lahana ve maydanoz tohumlarımı da buraya almayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle maydanozlarımızın bu tamamen doğal, annemin bahçesinden hazırladığım maydanoz tohumları. Evet, şöyle maydanoz tohumlarımızı serpeceğiz. Şöyle serpiyoruz. Çok sık olurlarsa, böyle yapışık olurlarsa daha sonra birbirinden ayıracağız. Şöyle yarıya kadar serpiyorum. Bakın şuralara kadar serptim. Biraz daha serpeyim. Evet. Şu köşelere de serpelim. Şimdi üstüne toprak kapatacağım. Bir santim ya da yarım santim ama bir santim yetiyor. Fazla derine gömmeyeceğiz maydanozlarımızı. Evet, şu şekilde. Şimdi buraya da lahana, kara lahana, yeşil yaprakları olan, Karadeniz'de de çokça yetişen kara lahana tohumu. Bu da yine doğal, bahçeden aldım. Şöyle yuvarlak yuvarlak oluyor. Şu şekilde. Evet. Birkaç tane şuralara da düştü. Evet, onlara da böyle serpiyorum. Şuralara. Onlar fideleri büyüdüğü zaman farklı büyük saksıya alacağız. Lahana tohumları çimlendiğinde fidelerini alıp başka bir yere aralıklı bir şekilde bahçeye ya da daha büyük saksılara alabiliriz. Evet, şu anda maydanozumuzu ve lahana tohumumuzu ekmiş bulunmaktayız. Şimdi suyunu da verelim. Bunlar bir hafta içinde, yavaşça verelim tohumlar dışarı çıkmasın. Bunlar bir hafta içinde muhtemelen çimleneceklerdir. Evet.
Bir daha yani çıkmış olmalarının ihtimali olabilir diye şöyle biraz daha üstlerine toprak serpip bunu şöyle kenara alıyorum. Tohumlarımız çimlendi. Şunlar maydanozlarımız. Evet. Ben özellikle şunu gösteriyorum, hani maydanoz olduğunu tam kavrayalım diye. Evet. Şunlar lahanalar. Evet arkadaşlar, lahanalarımı başka bir yere aldığım lahanalar gayet güzel geliştiler. Ama almadığım, hani yer bulamamıştım ben. Almadığım lahanalarımı şimdi göstereceğim size. Onlar olduğu yerde saydılar. Ana bakın küçücükler. Şimdi şunlara bir bakın. Evet, aynı zamanda tohumu attım arkadaşlar. Ama sık sık oldukları zaman gelişmiyorlar. Şu maydanozları da yine aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Hani dal dal ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa küçücük küçücük kalıyorlar. Bakın küçücük kaldı. Ben yine onları da aldım. Başka büyük saksılara koydum. Evet. Tohumlarımızın da yani lahana tohumlarımızın ve maydanoz tohumlarımızın gelişimi bu şekilde oldu.